Merhaba arkadaşlar, bugün Habbo'da 2022 yılını komple özetleyen bir liste yapacağım. Bana özgü bir şey olacak. O yüzden bakalım 2022 yılı nasılmış, bütün nadireleri yerleştirelim ve sonuca bakalım. İlk olarak ateş soluyan ejder var. Kendisi 750 ve yok 1000 krediye geldi. Şu an fiyatı bayağı düşük. Ateş soluyan ejder yani bana göre gelmesi iyi oldu kategorisini hak eder. Çünkü çok düşmez bu, yani 300-200'leri görmez. Minik artış da görmez yani çok fazla. Gelmesi iyi oldu böyle bir LTD'nin. Şimdi Nisan ayındaki kutumuz var. Böcek falan çıkıyordu. Yani çok bir şey yaramıyor bu. Yani sil ata koyabiliriz oyunda. Yani hiç gelmesi iyi olur. Vazomuz var 250 kredi mobisinin değerinde. Bu yıl 250 kredi mobisi bir tane geliyor. Ha, bunun da gelmesi iyi oldu. Vazo güzel bence. Ben beğendim bunu. İlk geldiğinde bayağı bir almıştım. Lav tahtı. Oyunun şu an en sorunlu eşyası beyler. Alan satamıyor. Satan da seviniyor sattığına. Görünüm olarak birkaç tahttan daha güzel ama 180 stok bunu ciddi derecede öldürdü. 100 stok, 135 stok bunu biraz 500 kredi de bekletirdi ama düşük kalması düşük kalsın ya lav tahtı. 180 stokun artması iyi bir şey değil. Şimdi Kasım ayının antik samuray kıyafeti nadiresine gelelim. Bana göre şapkası o kadar iyi değil ama kılıcı cidden güzel. Kılıcının güzel olmasına sadece puan verip kendisi gelecekte minik artışlar gösterir. Kahraman at heykelimiz var. Bu da bir Ağustos ayının son nadiresi olarak geldi. Böyle bir nadire güzel ama elmasla da gelebilirdi. Düşük kalması iyi olur yani, gelecekte de alalım. Minivanlar, altın minivan verildi dördünü toplayana. Bana göre Habbo'da çok fazla yer kaplıyor odalarda. Sil ata koyabiliriz. Yani görmesek daha iyi. Şimdi beyler, burada ben şöyle bir şey yapacağım. Buraya gökkuşağı fili koyamadım. Ani gelen bir LTD olduğu için. Gökkuşağı fili ben Minik artışlara koyabilirim. Çünkü stoğu var. Toplanmaya devam ederse artabilir ama patlatabilir de. Ben gökkuşağı fili minik artışlara koyarım. Yani orada dursun. Şimdiden söylüyorum. Gökkuşağı lazer kapı gelmesi çoğu insan için iyi oldu ama düşük kalabilir. Yani ya da burada da durabilir. Yani çok bir şey değişmiyor. Ama artmaz bu. O kadar diyeyim. Mayıs Kraliçe Tacı. Mart ayında gelmiş bir nadire. Bunun da değeri yavaş yavaş artıyor. Yani çok giyilen bir taç değil ama insanlar ticaret olarak kullanırsa minik artışlar görür 2023 yılı için. Kore şapkanın ben minik artışlar göstereceğine inanıyorum. Artacağına da inanıyorum. Kore şapkanın önümüzdeki yıl. Bakalım ne olacak? Yeni köpeğimiz Husky. Sil ata koyamam ben. Beğeniyorum. Gelmesi iyi oldu. Alacağım bundan. Gelelim benim en sevmediğim LTD'ye. Yanar döner kristal. Şimdi bunun fiyatı ne olur hiçbir şey bilmiyorum. Ne bileyim yani düşük sil ata ben koyarım bunu ya. Ama düşük kalabilir. Yani hoş bir yandan da bakarsak. Bunun 350 veya 500 kredi olduğunu tahmin ediyorum. Şampanya bana göre güzel bir şeyimiz, kredi mobimiz fazlasını hak ediyor. Yani 1000 krediye de gelebilirmiş. Yılan mobimiz gelecekte minik artışlar göstermez çünkü yeni bir kredi mobileri geleceği için. Ama gelmesi iyi oldu, böyle yılanlı mücevherli bir şey çok iyi. Evet, bu yıl yani geçen yıl çıktı ama bu yıl bir kere geldi. Elmas ikinci kutu yatırım olarak alın. Hermes Elegant Touch yatırım olarak çok büyük katkı sağlar. Eğer Habbo bu kutuları bir teklife toplayıp getirmezse bu kutu yatırım olarak çok iyi. Bunu alın. Hermes'i de stoklayın. Elegant Tacı da stoklayın. Bu bir yatırım. Hem ucuz 5 krediye geldi. Baho gömlek. Kendisi minik artışlar gösterecektir önümüzdeki yıl içinde. Ama çok fazla değil. Beceriksiz bağlı topuz da aynı şekilde minik artışlar gösterecektir. Bu saç bana göre Aralık ayında geldiği için fazlasını hak ediyor. Şu an 55 kredi ve 100 krediyi bulur. Fazlasını hak ediyor ve minik artışlara da gidebilir. Bunu silat. Yeni LTD'miz.
Telefondan bildirim geldi abi. Bu fazlasını hak ediyor diyemem. Minik artışta çok göstereceğine inanamıyorum. Düşecek. Ama gelmesi iyi oldu. Bu LTD cidden güzel. At var. Kraliyet atı. Yani düşük kalabilir. Silah da koyamam. Güzel. Kraliyet zırhı yatırım eşyasıdır. Net yatırım eşyasıdır abi. Bunu yatırım eşyası yapmayan şu an çok şey kaybeder. Evet, düşmüş melekler. Gelmesi iyi oldu. İleride minik artışlar gösterecektir. Fazlasını hak edemez. <coughs> Şu anlık için romantik çek çek araba ben düşük kalabilir. O kadar iyi bulmadım. Ve bu yıl son gelecek eşyalarımızdan ikisini yan yana koyalım. 2023 kutusu yatırım olarak güzel, gelecekte fazlasını hak edecek, minik artışlar gösterecek ama zaman zaman yatırım olarak alabilirsiniz. Altın şapka paketi de öyle. V2'ye göre daha güzel altın eşyalar var. O yüzden yatırım olarak alın. Ben buket elbisenin minik artışlar göstereceğine inanıyorum ama minik. Yani bunlara göre daha da minik. Yani bu zirve olur buna göre. Sonra bu şekil böyle artar burası da. Buket elbise de çok iyi ve oyunun kaderini değiştiren eşyamız melek kanadını direkt yatırım. Söylenecek hiçbir şey yok. Ekrana videosunu da şu an koyuyorum. İzleyin, bakın ne olmuş. Evet. Özel kaplıcamız. Ben çok iyi bulmadım. Silata koyabilirim. Çok var böyle eşya. Gelecekte artacağına %100 inandığım eşyalardan birisi dinozor sırt çantası. Net bir şekilde artacaktır, haberiniz olsun. Şu an aldıysanız üstü yatırımdır. Gökkuşağı yastık şu an bence geldiği fiyatın minik artışlar gösterecektir. Salınmadığı takdirde. Ama minik artışlar gösterecek. Geçelim. Okul üniforması. Yani düşük kalabilir. O kadar iyi bir şey değil. Sihirli asamız minik artışlar gösterecektir. Nadire olduğu için bana göre de güzel bir nadire. Ya bu o kadar iyi bir şey değil. Direkt yorum yok. Bunun gelmesi iyi oldu. Böyle güzel bir mobi nadiresi iyi. Kahve makinesi de o şekilde. Mekanikeli ben iyi bulmadım. İçecek bagajı kötü. Güvemiz fazlasını hak ediyor şu an ve Burada durabilir. Yatırım olarak riskli bir eşya ama yatırım da yapılabilir. Eve dönüş gül saçı bende var. Artmadı ama düşük kalacak büyük ihtimal, minik artış. Çok minik artış gösterebilir ama gelmesi iyi oldu. Sihirli tüp bir işe yaramıyor. Petal yatırım. Direkt yani yatırım. Şu anda fazlasını hak ediyor. Bu Yakuta mı Yukata mı ne? Yukata kıyafeti şu an fazlasını hak ediyor. Ve yatırım olarak gelecekte büyük katkı sağlar. Tabut güzel, ben beğendim. Gelmesi iyi oldu ama düşük kalsın. Koyalım. Bu budanmış hayvanları ben çözemedim. 100 tane rozeti var. Düşük kalsın. Ne bileyim, güzel tırtılı sil. 350 kredi mobisi gördüğüm en kötü kredi mobisi. Bu geleceğe yatırım olarak bence yapılabilir bu eve dönüş pelerin minik artışlar da durabilir. Bu düşük kalsın, artmasın, güzel bir şey. Fantastik üretimi. Beyler şimdi üretimler bana göre seneye tekrar gelecek. O yüzden ben buna düşük kalsın diyorum. Çünkü bu üretim melek hepsi seneye geri gelecek. Bunu yazın. Şövalyemiz gelecek için minik artışlar, 750 kredi mobisi gelmesi iyi oldu. Yadigar Ejderha Çeşmesi bana göre fazlasını hak ediyor. Güzel kanatlı başlık. Çok artmaz ama minik artışlar gösterir. Rokoko saat beğenmedim. Silat. Bunu da silat. Şimdi boynuzlar bence yatırım olarak alınabilecek en iyi eşyalardan bir tanesidir. Bu boynuz, bu taatımız fazlasını hak ediyor. Şu an 100 kredi 150 kredide geziniyor ama fazlasını cidden hak ediyor yani. Çok stok. İdol kutularımız yatırım eşyasıdır ama çok riskli, seneye gelme ihtimali yok. Bunlar gelmiyor. Yatırım koy. Yumurtamız minik artışlar gösterecektir. Bana göre çok güzel bir kıyafet nadiresi gelecekte artacaktır. Bu saç çoğu insana iyi ama bana göre düşük kalabilir. Silata da konulabilir ama düşük kalsın. Bu geyik kredi mobisini de cidden hiç beğenmedim. Kötü duruyor. Silata koyabilirim. Galaksi pelerinimiz var. Minik artış.
Böcek sırt çantamız var. Bu da gelecekte minik artışlar yapar. Görebileceği maksimum değer 100 kredidir. Geçelim ağaç ev kulübemize. Gelmesi iyi oldu ve düşük kalabilir. Artmasın. Zaten artmaz. Kelebek kubbe de aynı şekilde. Yanar döner kristal, kötü eşya, bu çam ağacı gelecek için fazlasını hak ediyor. Bu da yatırım olarak alınabilir. Minik artışlara yine gidecek buradaki nadireler. Kore davulu gelmesi iyi oldu, ben beğeniyorum. Balık hazinesi tankı şu an geldiği fiyatın bana göre fazlasını hak ediyor. Pençe makinesinin de gelmesi iyi oldu. Dediğim gibi üretimler gelebilir tekrardan. Bu da kötü bir nadire ve bu da gelmesi iyi oldu. 2022 yılımız bu şekilde. Yani buna göre hareket eden insanlar bence kazanacak. Sadece bu LTD'yi şu anlık sayamam. Videomuz bu kadardı. Diğer videoda görüşürüz.